Herkese merhabalar arkadaşlar. G N B Medya kanalına hoş geldiniz. Bugün arkamda hızlı bir hatchback'le beraberiz. Gerçekten birçoğunuzu şaşırtacak, yakıt anlamında da oldukça iyi olan bir otomobille beraberiz. iki bin altı model Hyundai Getz arkadaşlar. bir beş dizel yüz onluk versiyonuyla karşımızda. Detaylarını zaten sürüşte sizlere aktarmaya çalışacağım. Şimdi ufaktan bir dışını gezelim. Ondan sonra sürücü koltuğuna geçelim ve yüz onluk ünite neler hissettiriyor bunlardan bahsedelim. Ancak siz halen daha abone değilseniz bir abone olup videomu da beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Hadi gelin sürüşe geçelim. Ve karşınızda Hyundai Getz arkadaşlar. Makyajlı olan bir otomobille beraberiz çünkü iki bin altıdan sonra makyaja giren bir versiyon. Arka stoplar ve ön far grubundan bu farklılığı anlayabiliyorsunuz. bir üç, bir dört, bir altı atmosferik ve bir beş bu dizel üniteyle alabiliyorsunuz Getz'i ve en güçlü versiyonu da bu arkadaşlar. bir beş dizel olan versiyonu ve yüz on beygirlik V G T diye geçen, yani değişken geometrili turbo sistemi. Normal şartlarda o yıllarda üretilen dizellerde turbo biraz daha yüksek devirlerde devreye giriyordu. Bu yüzden alt devirlerde biraz canlılık azdı. Bu V G T sistemiyle beraber bunu çözdüklerini e, iddia ediyor Hyundai tarafı ve gerçekten performans anlamında birçok şeyi size sunabilen bir otomobille beraberiz arkadaşlar. Tasarım zaten artık hepimiz aşinayızdır. Çok sportif mi değil, sadece güzel bir şöyle bir omuz hizası var, çizgisi ve keskin olarak geliyor. üç bin sekiz yüz elli milimetre civarında, yani çok çok uzun bir, bir hatchback'ten bahsetmiyoruz, hatta kısa bile sayabiliriz. Buradaki detaylar bu otomobilin yakıt verisi ve alabileceğiniz uygun maliyette yürütme sistemleri arkadaşlar. Yani hem uygun maliyeti alabiliyorsunuz hem de uygun maliyetlerle bu otomobili kullanabilirsiniz. Arıza vermeyen güzel bir bir beş dizel motorla beraberiz. Eralardan da mutlaka bileceğiniz üzere gerçekten bir şaka makinesi. Yani çok güzel yürüyen bir otomobille beraberiz. Sadece bagajı o yıllara göre çok çok düşük, iki yüz elli dört litre. Gerçekten düşük sayabileceğimiz bir bagajı var arkadaşlar burada. Arka tasarımı ön tasarıma göre daha güzel durabiliyor. Bunun sunrooflu versiyonları da var. Onlar çok daha güzel duruyor arkadaşlar. Şöyle hemen sizlere bir arka yaşam alanını göstereyim. Biz bu otomobili çok fazla kullandım. Arkasına da oturdum, ön tarafına da oturdum. Yani önde bir yetmiş sekiz bir seksen, arkada da yine bir yetmiş sekiz bir seksen rahatlıkla oturabiliyorsunuz ve arkada üç tane kafalığımız da bulunuyor. Bu kullanılan kumaş detaylar falan hani o yıllara göre gerçekten güzel duruyor. Mesela ben bu kapı hissiyatlarını çok beğeniyorum. Şu kapı kollarını gayet tok hissettiriyorlar. Bakar mısınız? Yani şurada kullanılan kumaşların kalitesi aslında hoşunuza gidiyor ama tabii ki birçok anlamda her şeyden kısılmış bir otomobille beraberiz. Tek airbag'imiz var mesela ama kol dayanağının olması güzel ve klima da var arkadaşlar. on iki volt çıkışımız, çakmaklığımız, iki adet bardaklığımız. Ben bardaklığı vitesin önünde olan otomobilleri çok beğeniyorum. Çok daha kullanışlı oluyor arkadaşlar. Burada olduğunda maalesef alırken ufak dökmeler yaşayabiliyorsunuz. Evet, aracımız bu şekilde. Komple zaten sert plastikten oluşan bir malzeme kalitesi var arkadaşlar. Ama buradaki detay, detay dediğim gibi iki bin altı yılını düşünmek olacaktır. Hadi gelin kameralarımı bağlayayım ve Hyundai Getz'imizin Motor performansına bakalım. Yürürken neler hissettiriyor beş ileri bu manuel şanzımanıyla beraber. Şu açıdan da aslında güzel duruyor. Ama yukarı doğru biraz fazla yükseliyor ön taraftan. Önü daha ince, burası daha kalın hissettiriyor. Hadi gelin direksiyona geçelim. Evet arkadaşlar, direksiyonumuza geçtik. Anahtarımız şöyle bildiğimiz ekmek bıçağı tarzında. Ama Japon gruplarında ve Kore gruplarında olan bu şeyi çok beğeniyorum. Kontak kısmını bir kilidi açıyor, bir sonra tekrardan kapatmanız için bastırıp çekmeniz gerekiyor. Emniyet kemerimizi takalım ve hemen size şu bir beş dizel motorun bir sesini dinlettireyim. Abi komple bütün gövde sallandı ya. Kamerada mutlaka sallanmıştır arkadaşlar. Sizler de onu hissetmişsinizdir. Camlarımızı çekelim. Otomobilimiz yeni yıkanmıştı. İyi, çok bir kirlenmemiş. Çünkü Ankara'da güzel sıcak bir gündeyiz bu arada. on üç on dört derece. iki yüz otuz iki bin kilometrede olan bir Hyundai Getz ile beraberiz arkadaşlar. Bu otomobilimiz bu arada satılık. E, iletişim numaralarını sahibinin bırakacağım zaten sizlere. Oradan da rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Şöyle altındaki bir kartonları alayım ben arkadaşlar. Çünkü bunlar çok ses yapıyor olacak. Evet, tekrardan devam edelim. Şimdi bu otomobili e, uzun zamandır dediğim gibi bu otomobille e, yan tarafında oturuyorum, arada kullanıyorum, arka tarafta oturuyorum. Hani birçok anlamda deneyim ettim bu otomobili. Aynaları çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Çok büyük değil ama alt taraf dümdüz abi, yukarısı böyle oval. Yani ciddi anlamda şu anda yeni nesil birçok aynaya taş çıkaracak bir ayna arkadaşlar. Biraz daha şu yüksekliği iyi olsa tabii ki daha güzel olurdu ama şu anda da bu aynada bir sıkıntı çekmiyorsunuz. Orta ayna gayet büyük. Arka camın tamamını görüyor, hatta kenarları bile görüyor. iki yüz otuz iki bin kilometrede düzgün, güzel kullanılmış. Sadece yanlış bilmiyorsam bunun bir sol aks kafasından ses geliyordu. Onun harici temiz, düzgün bir otomobille beraberiz. Zaten şöyle sizlere detaylı göstermeye çalışacağım. Şimdi Getz fiyat bandına baktığınızda dört yüz bin lira bandına temizliğini, düzgünlüğünü alabildiğiniz bir otomobil. Tabii ki model yılları da değişebilir. Yani bu üç yüz ile beş yüz arasında değişkenlik gösteriyor Getz'te. Otomatik versiyonları var. bir üç ve bir dörtte onların rakamları yine de daha yüksekte kalıyor. Yani dizel artık gerçekten o, e, rova şeyini, hmm, o çekiciliğini artık kaybediyor. Çünkü bunlar fiyatlara da yansıdığında bunu net bir şekilde anlayabiliyoruz arkadaşlar. Alt devirlerde, rolantide motor sesini rahatlıkla duyabildiğiniz bir bir beş dizel bu ünite. Era, Era'da da bir kere kullanmıştım. Orada da çok süper yürüyordu. Burada da zaten, e, hafif bir otomobil. Yani yine dizel bir ünite, dizellerin arasında hafif sayabileceğimiz bir ünite arkadaşlar. Ama gerçekten bu V G T sistemi, yani açılımına baktığınızda zaten söylediği tutarlı gibi gözüküyor. Çünkü alt devirlerdeki tepkimeleri gayet güzel. Yani ve otomobil çok çabuk dolduruyor. Şu anda mesela mavi ışığımız yanıyor. Yani bu otomobilin hararetinin aslında sıcak olmadığını gösteren detay. Ama abi bakar mısınız yani <laughs> Ya Getz gerçekten çok güzel yürüyorsun ya. <laughs> Şimdi şöyle biraz ergonomisinden bahsedeyim arkadaşlar. İçeri oturduğunuzda gerçekten eski bir otomobildesiniz hissiyatını alıyorsunuz abi. Çünkü Hyundai'nin, Japonların ve Korelilerin genel anlamıyla sunduğu bize abi sorunsuz bir araba yapmak ve bunu en uygun maliyetle yapmayı hedefliyorlar aslına bakarsanız. Sorunsuz ama uzun ömürlü. Yani iki bin altı model herhangi bir marka otomobilin şu torpido kısmına baktığınızda çatlamalar, solmalar görüyor olacaksınızdır ama bakın evet gerçekten çok kaliteli mi değil. Görünüş olarak da inanılmaz güzel gözükmüyor. Ama abi tertemiz. Yani şu an bindiğinizde yani bir tane yıpranmışlık yok. Direksiyonun şuraları hariç. Gerçekten şuralar o kadar tertemiz duruyor ki arkadaşlar. Bu anlamda beni orası çok ciddi şaşırttı. Şuradan bir dönüşümüzü gösterelim. Evet, ya sağ aks kafası büyük ihtimalle. Tam dönmedi, biraz taştık. Burada kullanılan malzemeler dediğim gibi çok kaliteli değil ama temiz, düzgün duran malzemeler arkadaşlar. Onun haricinde sade yapılmış ve burası biraz aşağıda kalıyor. Yani koltuğun yükseklik ayarı aslında yok. Var gibi yok. Yani baldır desteğini arkasını ve önünü kaldırabiliyorsunuz. Koltuk tam anlamıyla aşağı inmiyor. Yani bu açıkçası çok hoşuma gitmedi. O yüzden gerçekten yukarıda oturuyorum. Ve yukarıda oturduğunuzda buralar aşağıda kalıyor. Eliniz kolayca ulaşılıyor mu? Kolayca ulaşıyor. Onda bir problem yok. Ama dediğim gibi koltuk biraz daha gömülseydi daha güzel olurdu. Şu kısım komple açık gözüküyor çünkü. Yani sağ tarafa oturduğunuzda da şu kısım bayağı bir aşağıda kalıyor. Bu aslında o yıllar için kabul edilebilir ama şu anda biraz hani güven e, hissiyatınızı törpülüyor arkadaşlar. Yumuşak bir otomobil. Ön tarafta da yine arka tarafta da gayet yumuşak olan bir otomobildeyiz. Abi çekiş çok güzel ama tabii ki dizellerin maalesef kaderi abi. Birinci vites çok sizi doyurmuyor. Bir hemen bitiyor ya. Ama çok performanslı, hemen sarma eğilimine geçiyor. Abi bir de manuel, manuelin keyfi çok başka ya. Ya o kadar seri ki arkadaşlar, ara hızlanmalarda ve ilk kalkışlarda otomobili çok rahatlıkla götürebiliyorsunuz. Baksana çok pamuk gibi. <laughs> Tabii yılların da vermiş olduğu bir elbette bir esneme olacaktır. Hani süspansiyon sönümlemesi, reboundu çok güzel. Şey çok garibime gitti mesela. Direksiyon inanılmaz hızlı topluyor. Mesela döndürüyorsunuz, size güç uygulayarak tekrardan size bir kuvvet uyguluyor.
Frenleri de gayet güzel. Alışmanız gerekiyor tabii ki. <laughs> Abi çok keyifli ya. Ve mesela hadi sonda söyleyecektim, şimdi de söyleyeyim. Şimdi bu aracın sahibi Murat abim. Buradan kendilerine teşekkürlerimi sunuyorum. Onun da zaten bilgilerini mutlaka paylaşıyor olacağım. Bir iki yüz yedisi vardı. E, dumanlı. Onu da çekmiştim sizlere. Onu da şuraya koyarım. Mutlaka izleyin. O çok güzel bir arabaydı tabii ki. Artık evlilik sizi bazı şeylerden kısıtlamaya götürüyor tabii ki. Evlendi Murat abim de. Buradan da Ezgi ablama tekrardan hayırlı olsun diliyorum. Şimdi şöyle, Murat abim sert kullanan birisi. Yani gerçekten otomobili ciddi anlamda yoruyor. Nerede basılması gerekiyorsa o şekilde ilerliyor. Ama bu halde beş buçuk litre yakıyor. Yani bakar mısınız? Mesela hemen şöyle geçeyim. on dört derece bu arada. beş buçuk litre abi. Fabrika verisini yakalıyor. Fabrika verisi de zaten beş buçuk olarak gösteriyor size. Yani bu performansa bu yakıt tüketimi gerçekten çok güzel. Hani hep diyoruz ya dizel az yakıyor. Abi işte az yakan dizeller bunlar. Yani bunları aldığınızda insanlar gerçekten memnun kalıyor. Şu anda günümüzdeki bir sıfır turbolara göre bile gerçekten az yakabiliyor. beş buçuk hani kırk deseniz oradan beş çarpı dört yirmi, bir daha beş çarpı dört yirmi, iki liraya yirmi kuruş. Yani benim bir sıfır turbo Taliant şu anda şehir içerisinde sekiz litre. Hadi ben de biraz sert kullanıyorum ama sekiz litre diyelim. Onu da kırkla çarptığımızda üç lira yirmi kuruş. <laughs> Gerçekten fark ciddi var yani arkadaşlar. O yüzden Getz'in yakıt anlamında birçok anlamda sizi yakıt anlamında birçok otomobile göre sizi karlı çıkarabiliyor. Yani eski nesil mesela benim Megane iki bir altı otomatik, o da L P G'de bunları yakıyordu. Hatta L P G'de bundan daha fazla yakıyor o. Tabii eski nesil bir dört ileri tork konvertörlü şanzıman vardı. Onun etkisi de çok büyük tabii ki. Biraz leylek gibi olan bir otomobille beraberiz arkadaşlar. Virajlarda biraz yüksek kaldığını hissediyorsunuz. Bunu birçok anlamda hissediyorsunuz. Birçok kez hissediyorsunuz. O yüzden burada çok bir şey söylemeyeceğim. Yani elbette o yıllara bakıldığında hani çok sportif bir otomobil yapılsın algısıyla, projesiyle yürülen bir otomobil değil. Ama az yaksın, hatchback bir otomobil. Yürütme maliyetleri kolay. Kolay kolay arıza yapmayan bir araç. Gördüğünüz üzere içerisinde bir tane deformasyon olmayan bir araba. Yani bakıyorsunuz bu yıllarda başka bunu bulamıyorsunuz. Eksikleri var mı? Çok. Mesela tek airbag, başka airbag bulunamıyor ama Hyundai'ye baktığınızda şu anda Getz'in devamı aslına bakarsanız i yirmi. Abi yeni i yirmilerde bile iki airbag sunuluyor yani başlangıç paketinde. Hani o yüzden bunu da çok düşüneceğinizi düşünmüyorum. Böyle bir otomobil almak isterseniz. dört cam otomatiğiniz var. Bence gayet iyi bir donanım o yıllara göre. Elektrikli aynanız var. Yine gayet iyi bir donanım olduğunu düşünüyorum. Şimdi şurada ufaktan bir kalkacağım.
yüz. yüz yirmi çektim ayağımı. Abi birden ikiye atışla araba bir şahlanıyor. <laughs> Ya gerçekten Getz bambaşka bir olay ya. Çok beğendim. Yani kullandıktan sonra da hani ufak bir elini ayağını düzelttiğinizde, aslında Murat abim de yapacaktı ama uzun süre bindi buna. Kilometresi de attı artık. Hani o yüzden satmak istiyor kendisi. Yoksa buna bir güzel bir jant koyup ufak da bir bastığınızda gerçekten Getz tadını alacaktır bu motoruyla beraber. Bakar mısınız? Yani bin sekiz yüz devirde dördüncü vites o kadar güzel topluyor ki abi. Yani bin yedi yüzdeyim, seksendeyiz. Yüksek ihtimalle iki bin devirde yüz yapıyor olacaktır. Ya tek dezavantajı gerçekten biraz yüksek. Yani bu dışarıda da size anlattım ya. Ön kısım incelip yukarılara doğru biraz yükseliyor diye. İşte o biraz handikap oluşturuyor arkadaşlar. Mesela bozuk yerlerden geçiyorum. Buralarda gayet güzel. on dört inç zaten bir jantlarımız var. Yanaklar kalın kalın. Hani o yüzden burada yani konfor anlamında bir kaybınız yok. Ama maalesef ki arkadaşlar yol tutuş anlamında çok iyi şeyler sizlere sunamıyor. Aslında çevre yoluna çıkıp biraz gazlayacaktım bu arabayla ama işte çok bir gösterecek bir şey yok. Yani yüz yetmiş yüz seksen çok rahat ilerleyen bir otomobil. Murat abim de uzun yolu rahatlıkla yaptı. Ondan da aldığım verileri biliyorum. Önemli olan bu otomobilin atikliğiydi, yakıt tüketimiydi. Yani göreceğiniz üzere sürekli şehir içerisinde kullanılan bir otomobil beş buçuk litre tüketiyor. Abi daha ne istersin ki? Yani bu çok güzel bir veri. Şimdi şundan da bahsedeyim. Bu Getz'in bir beş V G T'lerinde arkadaşlar çeyrek deponun altına yakıtı indirdiğinizde araç benzin tam olarak çekemiyor. Zaten hep aslında büyüklerimiz derdi ya, e, dizel ve benzinli araçlarda dibini gördürme, mutlaka al diye. Bu özellikle bu otomobilde arkadaşlar, e, uyarı veriyor, otomobil gaz kesiyor. E, eğer mazotunuz çeyrek deponun altındaysa bunu bir kere uzun yolda kendisi yaşamış. Onu da özellikle sizlere söylememi istedi. Rüzgar sesi geliyor abi. Yani seksenden sonra geliyor. Çok normal. Hani fitilleri belli. Otomobilin camlarının inceliği belli. Ee, sadece bir handikapta. Evet, yüksekte oturduğunuz için bunu amorti edebiliyorsunuz belki ama abi A sütunu inanılmaz büyük. Kameraya mutlaka yansıyordur. Şuraya bakar mısınız? Yani çok geniş bir A sütunu var. <laughs> Abi çok güzel yürüyor ya. <laughs> Gerçekten çok tatlı yürüyor.
Asıl böyle iki bin iki yüz devirde falan geliyor arkadaşlar. Böyle tam o zaman doluyor büyük ihtimalle turbo. Orada böyle kopuyor böyle. <laughs> Baksana yokuştayız. Abi çekiş çok çok güzel ya. Mesela o az önce yanımızda çıkan Getz makyajsız kasa, farlarını göreceksiniz. O farlar biraz daha kısa geliyor. Otomobilimiz de yeni yıkandı ama sudan geçiyoruz. <laughs> İki de sarıyor ya. Böyle bir şey yok. <laughs> Süper. Gerçekten çok canlı bir motor. Hani iki yüz otuz iki bin kilometrede bir arabaya biniyorsunuz. Hani biraz hani kayıp hissedersiniz. Mutlaka vardır ama bu haliyle bile bu şekilde hissettirmesi gerçekten çok iyi arkadaşlar. Gerçekten çok memnun etti. İkinci vitesteyim. Yarım basıyorum gaza. Yüzdeyim, beşe attım. Yüzde iki bin iki yüz devirde oluyormuş arkadaşlar. Devir aralığı çok iyi değil. Yani uzun yolda üç bin devirde büyük ihtimalle yüz otuz bandında falan olacaktır. Siz de o bantlarda gezmek isteyeceksinizdir büyük ihtimalle. Artık sona doğru gelelim. Evet, Getz birçok anlamıyla fiyat bandında tercih edilebilmesi gereken otomobillerden birisi. Yakıt tüketimi çok güzel, performans diyorsanız performans çok iyi. Bu otomobile yazılım yapan birçok, e, arkadaş da var. Kara dumanlı Getz on numarada yürüyorlar abi, sıka sıka gidiyorlar. Hani motor bloğu güzel blok, seksen sekizliklerle birebir aynı blok arkadaşlar. dört silindirli on altı valf bu motor. Sadece, e, beyin yazılımında farklılık olduğunu söylüyorlar. Zaten o seksen sekiz iki yüz on beş tork, bu yüz on iki yüz otuz beş tork. Hatta birçok kişi farklılığını bile hissedemiyoruz diyorlar yürüyüşünde ama mutlaka vardır. Çünkü aradaki yirmi iki beygirlik güç büyük ihtimalle son süratte etkisi vardır ama torklarda aman aman bir farklılık hissedeceğinizi düşünmüyorum. O da çok güzel gidiyordur çünkü. Evet, siz de Getz'le bir anınız varsa mutlaka yorumlarda belirtin. Getz'in ben bir ara bir dört, e, otomatik versiyonunu alacaktım Marea'yı almadan önce. Bu son Marea'mı almadan önce. Egea'dan önce yani. Şu iç tarafı çok hoşuma gitmiyordu. Ama Getz makyajsız kasasının tipi mesela bana daha hoş geliyor. Tabii takdir sizindir. Bu makyajlı kasa biraz daha böyle, e, ön far grubu hani erkeklere çok hitap etmiyor diyeyim ya. Ben, ben öyle hissediyorum ama Getz birçok anlamda alınabilmesi, man-, alınabilir ve mantıklı araçlardan birisi arkadaşlar ki zaten zamanında güzelse bak Getz yine önümüze çıktı abi. Getz yine önümüze çıktı. Makyajsız kasa. Bu renk de çok az var. Sevmiyorum ben bu rengi. Bunun yeşilleri güzel. Yeşili ve grisini alacaksın abi.
Onun tabii güneş yanığı problemi de maalesef ki kaçınılmaz oluyor bu yıllarda. Evet arkadaşlar, dilimin döndüğü kadar sizlere Getz'i anlatmaya çalıştım. Kullanırken keyif aldım. Çevre yoluna çıksaydık daha iyi olurdu aslında. Şimdi onu diyorum çünkü performans çok memnun etti abi. Şöyle bir yüz kırk yüz ellide tepkimeleri nasıl onu merak ediyordum aslında. Ama yani şu, e, sıfırdan yüz yirmiye kadar olan ki tepkimelerindeki hissettikleriniz de gerçekten abi başarılı bir otomobil. Adamlar yapmış diyorsunuz ya. Motor çok güzel. Yani Eralar falan zaten biraz piyasada algısı yüksek. bir beş dizel olmasıyla bu da gerçekten birçok anlamda güzel hissettiriyor. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Halen daha abone değilseniz lütfen bir abone olup videomu da beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.